Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle cam boyama yapacağız.
Başka ne yapacağız?
Sonra boyayacağız.
Evet.
Yani şunun aynısını yapacağız artık.
Evet arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Bakın şunun aynısını yapacağız arkadaşlar.
Evet. Melis'le bugün cam boyama yapacağız. Çok güzel bir resmimiz var. Biz buradaki resim ve biz ona göre boyayacağız değil mi Melis'ciğim?
Hı hı.
Ne varmış görüntüde? Laleler, çiçekler, güneş.
Hı hı.
Böyle şeyler var değil mi?
Evet.
Bunları nasıl boyayacağız?
Şöyle bunlarla boyayacağız böyle.
Evet, burada boyalarımız var. Melis şunlar da çok güzelmiş. Baksana bir. Balıklar var. Burada ağaç ve çiçekler var.
Bu da.
Kelebekler var. Bir dahaki sefere bence bunu biz alabiliriz değil mi? Çok güzelmiş.
Hayır, biz bunu alalım.
Tamam, bir dahaki sefere onu alalım.
Bir de bunu.
Tamam. Şimdi açalım mı?
Evet. Hadi.
Arkadaşlar şimdi açıyoruz. Melis'le beraber boyayacağız. Bir dakika babacığım, ben açayım istersen bir bakayım.
Baba şunu.
Melis'im.
Bakın arkadaşlar. Arkadaşlarımıza şöyle gösterelim.
Evet.
Ters düşme. Bak arkadaşlar.
Boyalarımız, bir de fırçamız var. Şuraya koyalım şimdi. Bununla boyayacağız değil mi?
Bak benim, ben boyayacağım.
Tamam.
Baba açalım hadi.
Ama bak şöyle yapıyoruz Melis'ciğim önce.
Tamam.
Beni dinle bir tane. Ben önce kenarlarını boyuyorum. Sonra sen sonra sen içlerini boyuyorsun, tamam mı bir tanem?
Sonra sen.
İstersen sen bana sen bana renkleri söyle. Ben dışlarını boyayayım. Sonra sen devam et.
Tamam.
Ee, önce neyden başlasak acaba?
Ee, evet.
Güneş olabilir mi? Şimdi bu renk, renkleri bir sayalım mı arkadaşlara?
Sayalım ben.
Sen göstererek say arkadaşlar.
Bir, iki,
Hayır. Sayar, sayı sayı mı söyleyeceksin? Peki sayıları say o zaman hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Kaç rengimiz varmış?
Ee, altı.
Evet, altı tane rengimiz var arkadaşlar. Bu altı renkle güzel bir boyama yapacağız biz şimdi. Değil mi Melis'ciğim?
Yetecek bunlar. Bak yetiyor şöyle. Yetmezse, yetmezse aynı renklerle boyamamıza kalan.
İstersen renkleri karıştırıp farklı renklerde çıkartabiliriz. O da olabilir.
Olur, olur.
O zaman güneşten başlayalım mı?
Hı hı.
Şimdi ben güneşin olduğu yerleri sana çizeyim.
Sarı boyuyoruz.
İstersen önce renkleri söylemedik ama arkadaşlara.
Tamam.
Bir sayar mısın?
Beyaz, e, şey, e, mor, sarı, lacivert, yeşil, kırmızı ve beyaz.
Mor. Aferin sana Melis'ciğim. Hepsini öğrenmişsin artık sen. Şimdi güneşle başlıyoruz arkadaşlar. Güneşimizi neyle boyuyoruz?
Ben boyatabilir miyim?
İlk önce ben dışını boyayacağım. Sonra sana vereceğim. Bir dakika babacığım.
Lütfen, lütfen.
Sarıyı bunun içine boyayacağız. Çok daldırma bir tanem. Çok daldırma. Çok daldırma. Çok fazla oldu. Tamam. Sarı bunun içi babacığım. Tamam mı? Ama yavaş yavaş. Tamam yeter. Çok çok dışına taşma. Ver bana. Biraz ben yapayım. Şöyle toplayalım birazcık daha. Evet arkadaşlar. Bu sarı rengimiz oldu şimdi. Melis de çok güzel yardım ediyor artık bana, değil mi Melis'ciğim?
Evet.
Arkadaşlar sarımızı boyadık şimdi.
Aynı renkle karışmasın diye sür, peçeteyle siliyoruz.
Renkler karışmasın değil de babacığım biraz kılları çıkmıştı üstünde.
Baba bir şey söyle. Ben, ben sen sen hangi renkli kullandığını ben sen aç, ben de ben de hangisiyle kullandığını yapayım birazcık.
Söyle bir tane.
Sonra sen yap, tamam mı?
Tamam bir tane. Tamam. Burayı yine boyamışlar. Hmm, orası maviymiş. Ben yanlış yapmışım. Şurası boyanacak o zaman sarıyla.
Yanlış yapmışsın.
Melis'ciğim hiç söylemiyorsun ama sen hangi renk olacağını bana. Neden söylemedin? Burası sarıymış şimdi şurası. Başka neresi sarıymış Melis'ciğim? Sen bana söyle bak. Şunu söyleyeceksin tamam mı bana?
Tamam.
Şurada sarıymış o zaman.
Şu da sarı baba.
O sarı değil bir tane. O mavi olacakmış. Orada öyle resimde. Aynı resimdeki gibi boyayacağız değil mi babacığım biz? Bu hangi renkti Melis'ciğim?
Sarı.
Sarı renk değil mi?
Hı hı.
Hemen sarı renkli her yere boyuyor.
Baba sen çok kullan.
O zaman ben sana hangisi olacağını söyleyeyim, sen yap tamam mı?
Tamam.
Boş şu sarı olacak o zaman değil mi? Bakalım be. Bu mu?
O söyle.
Evet. Bu sarı olacak babacığım tamam mı?
Baba.
Şurası. Şuralar boşluklar var ya bak. Çok daldırdın olmaz. Öyle olmaz.
Tamam dur.
Olmaz.
Dur şöyle.
Bak her yere bulaştırdım. Ver bir tane bana. Ben yapayım. Şimdi yap.
Ya baba.
Şurası bak. Şuraya kadar şöyle kenarlar.
Tamam.
Hadi yap bakalım bir tane. Yavaş yavaş çok bastırıyorsun. Bak babacığım. Sadece böyle yapacaksın bak gördün mü?
Tamam.
Öyle bastırmayacaksın. Bastırırsan olmaz. Evet öyle gibi. Yavaş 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 yap. Evet çok güzel boyuyorsun. Aferin sana. Çiçeklere taşma tamam mı? Şimdi buraya doğru da getir. Şuraya doğru da. Ama yavaş yavaş bak yine bastırıyorsun. Şöyle yüzeyden. Ben bir alayım şurayı.
Dur ben dur dur.
Çok fazla bastırdım yine Melis. Tamam ver bana bir düzelteyim önce ben. Buraya çok fazla sürmüşsün babacığım. Evet arkadaşlar sarılarımızı bu şekilde güneşten başlayarak boyuyoruz.
Boyadık.
Az batır. Tamam mı? Evet arkadaşlar şimdi çiçeklerimizi boyamaya başladık. İlk buradaki lalemizi boyuyoruz. Onu da sarıya boyayacağız. Daha sonra üstüne de efektler vereceğiz. Daha doğrusu ben yapacağım değil mi Melis'ciğim onları?
Ben, ben hepsini yapayım, sen sonra yapacaksın.
Tamam bir tanem. Sen birazcık yap sonra ben yapacağım tamam mı?
Ah.
Ver bakalım şimdi bana.
Baba sen böyle yap, lale yapmayı biliyorsun.
Efendim kızım.
Ben biliyorum.
Nereden öğrendin sen öyle lale yapmayı bir tanem?
Ben bunun hepsini biliyorum.
Nereden biliyorsun sen ya?
E, dur yatarken çizeyim de gör. Ama ise çizmek istemiyorum.
Neden?
İşte.
Yoruldun mu?
Hayır.
Peki o zaman öyle olsun.
Dur bak şunu ben yapayım. Şurası olmamış ya.
Aa, oraya ne olmuş Melis'ciğim öyle?
O, o boş kal. Şu da.
Boşluk kalmış değil mi? Yine çok batırdım bir tane.
Söylüyorum.
Sıyırıyor. Ama çok oldu bak, çok oldu. Yavaş yavaş yap. Tamam.
Dur biraz oldu.
Çok batırıyorsun ama. Tamam. Oldu bir tane. Ben alayım artık. Bir dakika, kol, kolunu şöyle katlayalım da üstüne bir şey batmasın.
Dur dur.
Tamam mı? Melis Hanım. Tamam, ben biraz düzelteyim istersen. Ver bana. Çok çok fazla bastırıyorsun bir tane.
Ay elimi açın.
Yaparsan o kadar bir tane öyle olur. Var mı elinde bir şey? Bakayım. Nerede vardı? Burada mı? Başka neresi varmış Melis'ciğim? Sarı olan yer. Göster bakalım bana.
Ee, şura şura.
Ee,
Şura.
orasını boyamışız biz zaten.
Ay. Şurasını boyuyorsun.
Aa evet, orayı unutmuşuz değil mi?
Orayı ben boyayacağım. Sen çok boyarız.
Bastırma ama ben zaten bastırmıştım babacığım.
Dur dur.
Orası. Evet, orası orası.
Ne oldu ya?
E, bastırırsan öyle olur bir tane. Bastırmaman lazım eline. Tamam, çok taşırma o kadar. Yeter yeter, o kadar yeter.
Şunu işte dur.
Çok sevdin herhalde sen bunu. Ha, çok mu sevdin boyamayı? Ver bana babacığım. Bilmiyorum, düzelteyim şunları birazcık şöyle. Hı.
Galiba her şey sarı oldu. Dur baba. Sarı şey olması lazım. Baba.
Efendim kızım.
Yapmışız. Şu sarı olacak.
Başka sarı olan ne var Melis'ciğim?
Bak şu.
Bakayım hangisi?
Bak. Bak.
Ha evet, orası da sarı olmuş.
Ben yapacağım.
Ama sen çok yaptın. Çok bastırma. Evet. Evet, orası güzel oldu şimdi. Tamam. Sarılarımız tamam galiba değil mi?
Şimdi mor.
Şimdi mor mu? Başka bakalım sarı bir yer varsa hepsini bitirelim. Sonra diğer renklere geçelim. Bak burada sarı varmış, gördün mü şurada?
Hı? Onu da ben.
Hangisiymiş o?
Ee,
Hangisi olduğunu gösterebilir misin bana? Bu. Hadi boya.
baba.
Güzelce boya babacığım. Heh. Güzel güzel boya. Birazcık boya al istersen. Eline dikkat et ama, tamam mı? Aferin sana.
Melis çok güzel boya yapmayı öğrendi değil mi Melis'ciğim? Melis'te başka renkler de alacağız. Onları da boyayacağız. Başka var mı bakalım? Sarı olan yer. Şunun altına da istiyorsan sarı boya Melis'ciğim, orayı da.
Şunu.
Orayı da sarı boya. Ben ona biraz efekt vereceğim. Tamam. Bu kadar çok batırmasan daha güzel olacak ama. Değil mi? Hadi güzel güzel. Aferin sana. Aferin tontik Melis. Aferin kuzum.
Artık kendim bulamıyorsun.
<laughs> Tamam yeter artık ama çok boyadım bence. Orası sarı olmayacak ama babacığım. Bak burası kırmızıymış değil mi?
Hadi sil. Baba sil orasını sil.
Tamam ben şimdi düzelteceğim onu. Tamam mı?
Arkadaşlar ben buraya mavi boyuyorum.
Evet mavi rengi geçtik arkadaşlar değil mi Melis'ciğim? Şimdi mavi rengimizi boyuyoruz.
Biraz bitmişti.
Melis'im ya ne kadar hızlı boyadınız orayı öyle. İstersen buradan başla. Daha kolay yapabilirsin belki. Çok güzel oldu değil mi? Şuraları da boya istersen. Hmm, çok güzel. Biraz yardım etmek ister misin?
Yok.
Biraz çok al boyayı. Hı, şuraya getir. Boya. Evet, çok güzel oldu.
Biraz çok oldu.
Hadi yine oraya getir. Hı, güzel güzel boya. Aferin sana babacığım. Çok güzel oldu rengi. Şimdi şuradayız. Ee, şu ortasındaki beyaz olan yer. Şurası var ya babacığım, şurası. Orası mavi olacak. Evet orası.
Mavi.
Evet boyayı biraz daldır istersen. Az ama az. Az bir tane, tamam mı?
Şöyle sığıyorum.
Şu mavi olan yeri yapacağız. Ama sarılara geçirmeyeceksin. Sarılara geçmeyecek. Sarılara geçmeyecek.
Zaten sonra geç.
Bak sarıların olduğu yere geçiriyorsun hep. Tamam. Yeter. Bu kadar yeter.
Al.
Şimdi neresi var? Şurası olacak. Şurası da mavi olacak.
Olsun da mavi.
Evet. Ama yavaş yavaş yap. Tamam mı bir tane? Aferin sana. Hı, çok güzel oldu değil mi? Aferin Melis'e.
Dur. Alayım buradan. Aman çok güzel oluyor değil mi?
Öyle mi?
Beğendin mi sen bunu?
Beğendim. Her şeyi, her şeyi bakarak mı boyayacağız şuna?
Öyle yaparsak sanki daha güzel olacak gibi değil mi?
Evet. Bu bakmazsak boyayamayız.
Bakmazsak belki karıştırabiliriz.
Sonra da yapamaz.
Evet. Şimdi hangi renge geçelim?
Ben yapacağım.
Dur, hangi renge geçelim biraz?
Dur ben tut.
İstersen maviye devam edelim yine sonrasında.
Ya.
Ama mavi var daha burada yapacak. Bak şurası mavi olacak.
Tamam tamam.
İstersen onu boya sen. Çok güzel oldu. Evet. Ama taşırmadan, tamam mı bir tane? Boyayı çok alıyorsun Melis'ciğim. Çok fazla babacığım. Çok olursa çirkin olur. Ben düzelteyim mi onu istersen?
Güzel biraz.
Bak bu çok boya aldığın yerler çirkin oldu, gördün mü? Boyayı biraz az süreceksin bir tanem, tamam mı?
Tamam.
Az al. Bir dakika dur, düzelteyim şurayı önce bir. Öğrendin herhalde sen artık değil mi babacığım?
Aha.
Biraz kolum boyanacak ama herhalde yapacak bir şey yok. Diğer taraflarını biraz ben boyayabilir miyim?
Dur. Ben şunu yapıyorsun. Atıyorum.
Nasıl oluyor? Pişt, atıyorum diyorum.
Sık.
Ha.
Ver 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 ver.
Dur, veri veri şurası olacak, tamam mı mavi?
Ver tamam.
Burası da mavi, veri veri.
Biraz çok oluyor. Çünkü mavi.
Babacığım bak çok sürüyorsun, gördün mü? Taşıracaksın, dikkat et. Evet, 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 evet. Çok güzel oldu. Yavaş yavaş yap, güzel yaparsın, tamam mı bir tanem?
Tamam.
Tamam, çok. Orası değil, hayır değil babacığım, bak orası. Şu tarafa devam et.
Biraz boya alıyor.
Biraz boya al bence de. Çok güzel oldu değil mi Melis?
Aha.
Sevdin mi sen bunu yapmayı? Bence de güzel oldu ama bu, şu balıklı olan daha da güzelmiş. Bence biz onu alıp yapabiliriz.
Yok.
Değil mi anne? Şu da güzel.
Şu çok güzel.
Bu da güzel.
Şu şu sadece Aa, baba.
Kelebekli.
Baba. Baba. Baba sadece şunları alalım, tamam mı?
Tamam. Bunları bunu alalım. Bir de benim için peki şunu alabilir miyiz?
Bir de şunu alalım.
Evet. Bunu alabilir miyiz öğretmenim?
Hayır.
Alamaz mıyız? Bunu kim almıştı?
Neşetmen Doruk abi.
Teşekkür ettik miydi ona? Bir dönelim kameraya, teşekkür edelim onlara hadi.
Teşekkür ederim Neşe öğretmenim.
Bakarak söyleyelim onlara. Bir de
Doruk abi teşekkür ederim.
bakarak söylüyorduk ama.
Doruk abi teşekkür ederim.
Bir de öpücük atıyoruz. Tamam. Devam edelim şimdi, tamam mı?
Hı hı.
Burada arkadaşlar diyelim. Şimdi hangi renk geçiyoruz Melis'ciğim?
Kırmızı.
Kırmızı rengimizi boyayalım o zaman. Hangisini boyayacaktık? Ama az al bir tane ve kolunu değdirme.
Ay.
Tamam, şimdi hangi rengimize geçtik o zaman arkadaşlar? Burası var.
Daha.
Kırmızı başka bir yer var mıydı acaba?
Yok.
Bunu boyadık, bunu boyadık. Bir de şundan uçlar vardı. Orayı boyamamışız bak. Şurada var.
Baba. Sen.
Az, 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 az. Çok az Melis'ciğim. Çok fazla oldu. Çok fazla.
Babacığım bu kadar batırmamıza gerek yok. Resmimizi bozuyorsun sen böyle yaparak. Anladın mı?
Galiba çok güzel oluyor.
Galiba çok güzel. Başka kırmızı bir yer var mıymış?
Bura.
Şunun ağzında birazcık varmış şöyle hafiften. Başka neresi varmış? Resmimiz daha şuradan, şuradan, şurası.
Şurada bak.
Evet. Geç üzerinden incecik ama başka boyaya batırmadan, tamam mı? Heh, öyle yap. Tamam, çok güzel oldu. Tamam, burası bu kadar. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi.